Uf, abi Zehra ne olur affedin beni.
Bunlar yine ayrı yatmışlar. Gel gel.
Hala, nereden anladın?
Yavrum ben anlarım, hissederim. Bak yatağa bak. Bak bu tarafı dümdüz, bu tarafı kırış kırış, gördün mü?
Yok hala öyle bir şey.
Ben anlarım. Yastığa bak pırlantam dümdüz. Gördün mü? Bak. Gram uyku sıcaklığı yok bunda. Buz gibi. Bunlar hala küs ve bize numara yapıyorlar.
Haklısın hala. Ayrı yatmışlar.
Hadi şimdi. Hadi.
Ne istiyorsun Funda?
Aslında senin istediğini, yani Koray'la Yasemin'in ayrılmasını. Ama bu konuyu sonra konuşuruz. Şimdi şu Koray'ı kaçıran adamlar meselesi var.
Ne konuşmak istiyorsun? Bunu zaten konuşmuştuk.
Sen Koray'ın en yakın arkadaşısın. Bırak masal anlatmayı da Koray ne işler çeviriyor söyle.
Sen takma kafanı böyle şeylere. Koray'ın da bir iş çevirdiği falan yok.